Manyak derecede iyi değil miydi bu arada ya? Ve deli. Hey, çok tatlı lan burada değil mi? Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi Lisa'nın TikTok videolarını izleyeceğiz. Bakalım direkt izleyelim, geçelim, nasıl olacak hep beraber görelim. Blackpink'ten de veya herhangi bir farklı bir gruptan olsun veya solo olsun fark etmiyor. TikTok videosu istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Geçmeden önce let's do it. Bakalım. Bu arada 18 baktığımda 18 Ekim gözüküyor. Yani şarkı Eylül'de çıkmış, diğer şarkılar falan. Eylül, Ekim yani şeyden sonra olması lazım. Yani Lisa'nın erasından sonra olması lazım. Ama Money'nin klibine denk geliyor mu vesaire falan ondan emin değilim. Hatta bakalım abi. Emin değilsek bakalım, değil mi? Lisa Money. Aynen Eylül'de bu da. Yani bu bütün promosyonlardan sonra, eradan sonra direkt oluşmuş bir şey. Hani eranın başlangıcından sonra bir ay sonra oluşmuş bir şey yani. O yüzden güzel bir video olması lazım. Ama tabii karışık eskiden de vardır illa. Ya ya ya. Kiyowa. Bu şey değil mi ya? Svallalala değil miydi? Oradaki performans da bayağı iyiydi ya. Evet. Lalisa'nın en sevdiğim yeri diyecektim. Ne oluyor? E. Evet. Burası manyak derecede iyi değil miydi bu arada ya? Va. Va. Ustam kıyafetleri değişti ustam. <laughs> Ekranın titreşimli olması da hoş tamam bu arada. Burası full gerçek yapılmışı değil mi? <laughs> Ne olur lan? Ay, geçiş mükemmel ya bu. <laughs> Bunu <laughs> evi boyunca yapacağım galiba. Video boyunca. Burada bir adet çekici bir Lisa görüyoruz abi ustam. Ustam. Anlaşık Lisa. Çok tatlı. Ayrı bir tatlı bu arada. Bakalım saçını falan kestirmişti. Ne olacak abi bu arada? Kaküllerini kesmişti daha doğrusu.
<laughs> Ya. Ponçik.
Hold me now, touch me now.
Aa, ben bunun kameralar hakkında falan bakmadım bu arada. İstiyorsanız bakabilirim. Bu şarkı kim söylüyor lan?
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now I love you.
<laughs> Görmediniz.
One thing you can be sure of.
Deli. Hey, çok tatlı lan burada, ne?
It's a she.
<laughs> Alo. <laughs> Çok tatlı. Oğlum kediye mi düşeyim, Lisa'ya mi düşeyim bilemedim. Lisa bana daha tatlı gel. <laughs>
It's mixed, Moscato, it's frizz in the bottle, it's Nicki full throttle, it's all. Swimming in the grotto, we winning in the lotto, we dipping in the pot of good, it's dripping on wood, get a ride in that engine that could go.
Okey. Müzikle bağlantı olarak beğendim bu arada mashup'ı.
Batman robbing it, bang bang cocking it, Queen Nicki dominant, prominent. It's me, Jesse and Ari. If they test me, they sorry.
Okey. Uyumu bayağı iyi lan bu arada. Yok mu collab? Ha? Yok mu collab? <laughs>
Ringing.
O ne lan? Ses bir soldan bir sağdan geliyor. Beynim yandı yemin ediyorum. Burası var açık ara bana göre en iyisiydi ya. Al işte. Hayır. Hayır. <laughs> Oldu, şuna bakar mısın yalnız? Bayağı pahalı bir şey veriyor değil mi burada? Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yanlış hatırlamıyorsam eğer burada bayağı pahalı bir şey veriyordu galiba.
Keep on falling for me, I love the way you feel.
Aga.
Twerking, twerking, when I buy the
Aga. Uf oğlum Louis Vuitton. Aman tanrım kanka. Hani fiyatlarını bilmiyorum ama dünyaca ünlü markalarını biliyorum bu arada yani. Hani fiyatlarını bilinme gibi durum olamaz çünkü. <laughs> Hiç alacağım hiç düşünmediğim için ya da alamayacağım için.
dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent.
Ustam mı?
Bounce on your, bounce on your.
Ver oğlum spoiler'ı. Ben burada yaptığımda hani spoiler olduğunu düşünmemiştim bu arada. Hani biraz daha böyle nasıl desem. Millet çok fazla diyordu abi spoiler abi spoiler falan diye böyle. Çok fazla diyen de vardı. Hiç yok diyen de vardı. Spoiler diyen de değil diyen de vardı. Ben hiç öyle spoiler olacağını falan düşünmemiştim ama meğerse direkt spoiler'ın ta kendisiymiş yani.
Ben bu durumlar çok bitiyorum bu arada. Bir idol mesela performans sergiledikten sonra çok yorulmuş bir halini görmeye falan böyle çok üzücü ya. Ama tabi bu da işin zorluğu, yapacak bir şey yok tabi. Özellikle fancam'lerde falan sağ ve sola falan ayrılıyor mu bazen idoller falan. Orada bir nefes nefese bir zorluk falan ya da ne bileyim bir kamera arkası, stage arkası falan görünce insan bayağı üzülüyor. Havaalanında bayağı rahat bu arada ya Lisa. Bazı zamanlar çok rahat oluyorlar, bazen hiç rahat olmuyorlar. İşte oradaki fanlığın çoğuna göre yani. Fanın çoğunluğuna göre. Ay. What? Bayağı iyi geçiş lan bu arada. Fazla iyi oğlum muydu ben? Bunun gibi pek görmedim. Hatta direkt bunun türünü de ilki falan diyebilirim yani. Bayağı iyi. Düşünceler fena ya. Ha bu şey değil mi? <laughs> Çok kısa sürede öğrenmişti Twice'ın koreografisini. No, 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 what is love? <laughs> Ha bunu biliyorum ya. Ne oldu lan? Niye üzgün burada? Gerçi her gün bir insan her zaman hani mutlu ve yani şey olması imkansız tabii. Böyle bir soru aslında biraz garip ve saçma. Herkesin bir duygusu falan vesaire falan olduğu için bu durumlarda bir günü bir güne tutmaması falan normal yani, idol olsa bile. Ne oldu lan? Dondu mu? Aga! Bir üzgün halde gözüküyordu ya. Bunları var ya zamanında ne görmüştük bu arada ya.
Let me take you dancing.
Hey. Huh. Burada gözlük de bayağı iyi. Bunun cover'ını falan bile yapan oluyordu bu gözlüğün ama bayağı şey yani görkemli bir gözlük.
Oh my, she's just not into you. Doesn't matter how much you act precipitate. You could buy her a drink, but she.
Aman tanrım. Bu Sprite Festivali bayağı iyiydi ya. Voodoo One mı olması lazım lan? O çocuk olması lazım değil mi? Yani hatırladığım kadarıyla. Onun dizini falan izlemiştim. Dizileri falan da manyak derecede iyi bu arada. İzlemeliyseniz izleyin. Mükemmel oluyor genelde. Ama bu Sprite falan olayı bayağı komikti yani. Hatta Rose falan böyle bir şey sıkıyordu. Rose mi sıkıyordu ne? Voodoo One'ın kasıklarını falan yiyordu. Orada bayağı bir yaralıyorlardı falan böyle. Bayağı komik haller falan vardı yani. Performans falan da sergilemişlerdi orada. Ama tatil zamanları. Bunları bol bol takip ettik, gördük ya.
It was my mom's idea before the school 시작. Mom was like, "Hey Lisa, let's go get a bangs." I was like, "Bangs? No, I like my forehead. I don't want to cover it." And she was like, "Nah, your forehead was like ไม่สวย그렇게 이쁘지 않아. 그냥 가려." <laughs> Okay.
<laughs> Anlamaya çalışıyorum da. Ha. Yani diğer sololarda olup da kendisinin olmadığı şeyleri gösteriyor şu an burada. Ben bunları hiç farklı denemiştim normalde, pek şey anlamıştım da. Cidden hani biraz farklılık ve bayağı bir farklılık falan var yani. Burada açıklamalarda Lisa'nın şey yok mu lan? Bakayım. Ben mi yanlış anladım? Açıklamalardan bahsetmiyor muydu orada? Var. Farklı bir şey mi acaba burada hani konulan ve yapılan? Garip. Farklılardan falan mı bahsediyor işte burada direkt kısacası ya. Daha fazla daha az daha az ilgi gösterildiğinden falan bahsediliyor yani kısacası. Göstergelerde bunu gösteriyor tabi.
Lalisa bayağı bir, ama Lisa bayağı bir ödül almış değil mi bu arada? Ey. Bu da bayağı iyiydi ya. Okey. Yüzükle eğlenmişiz ustam. Öyle gözüküyor. Kendi mi yapıyor lan? Fuh. Okey. Aa. Abi kendi yapmış lan. Vay be. <laughs> Hey tatlış. Uf, göz kirpiklerine baksana yalnız. <laughs> Kia bak. Vua.
Cuckoo.
<laughs> Hayvana bak.
Baby, baby 밥 먹자, baby 밥 먹자.
<laughs> Bunu biliyorum ya Mayos'tan.
Hello everyone, hello.
Değil mi? Öyle olması lazım. <laughs>
Hello everyone, hello. Yo, what's up, what's up?
Hey tatlış.
Baby?
Ha.
Naughty boys who don't do what they're told need a little punishment to keep them in line.
Ben dedim ne oluyor? Bu bayağı zordur oğlum bunlar. Kolları falan ince ama bayağı bir kas kuvveti falan yerinde yani bu arada Lisa'nın. O hareketler kolay değil çünkü.
Look at me now. Look at me now.
<laughs> Bu kredi kart olayları falan manyak derecede değil mi bu arada ya? <laughs> Kredi kartı bir şey almaya çalışıyor ya, böyle bir durum olunca falan komiklik olsun diye. Hemen pat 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 masaya vurma falan bayağı komik oluyor. Garip bir... Fena değil bu arada. Şarkıyı çıkartamadım ama güzel gözüküyordu yani.
Is just great, but.
He lies.
Aa, dolandırıldı. Şey bu muydu? Menajer bu muydu?
He lies.
Ha, ben hani görmüşüm Lila falan, hani böyle bizzat TikTok'ta falan videosunu görünce tam olarak aklıma yattı. Çünkü bunları menajeriyle beraber videonu falan bile izlemiştim ben hatta da hani şimdi yüzüme çarpıp yani gözüme böyle tekrar canlanan bir şey, aa olursun ya, hatırlarsın ya. Şu an o durumda karşılaştım kendi kendime. <sighs> Bayağı bir para almıştı bir de ya. Böyle yüksek meblağlarda yani. 1 milyon.
He lies.
Şerefsiz ya. Burada bayağı güzel gözüküyordu ya. Topuklu bayağı bir sıkıntı yaratıyordu ama ona. Yani normal yürürken bile yere bakması gerekiyordu. Bir de karanlıktı ya. Ne kadar uzun topuklu verdiyse artık kıza. Verdilerse artık kıza.
Pretty bitch, I'm tryna with that.
Selin.
Can't catch me
Selin yemin ediyorum var ya her yerde ya.
And bitches dance, I throw them bands and make them dance, nigga.
Bu saçı ve bu saç stilini bayağı yakın taşımıyor mu Lisa ya? Rengi ve kısalığını. Best saçı diyebilirim yani benim için. Peki burada da bayağı tatlıydı bu arada. Kız ne oldu? Peki. <laughs> Burada geldi iyiymiş bu arada. Ray, komik reis. Komik arkadaş. JK'nin sesiyle beraber. Tanrıça mısın be kızım be, bu ne? Ha. <laughs> Dedim ne oldu, gerçekten var mı acaba falan oldum yani ya. Timin deyince şey vardı ya, Türkiye'de bir tane kız vardı. O çok benziyor falan demişlerdi bir ara. Baktığım videona falan harbi çok benziyordu yani Lisa'ya bu arada. Bayağı bir linç de falan demiş yani şey olduğu için, benzediği için. 920 bin Amerikan doları. Peki abi.
İyi, müziği de arkadan kesmişler. Hey. Like that, like that. Ne oluyor lan? <laughs> Kusacak falan sandım bir an. Vay be, eski ben ha. Nereden nereye ha usta? Öpmüyor. <laughs> Aga Lisa düşünsene, Lisa seni öpüyor ve istemiyorsun, kaçıyorsun yani. Güzel bu arada. Mix'i beğendim.
Okay. How old are you guys?
97。
You're my friend.
You my friend.
Yaşlar ya.
02。 He not your friend.
So call me 姐姐，姐姐，okay?
大姐，Lisa 姐姐。
<laughs> Hayır bak. <laughs> Birine. Meteor niye olmuyor artık hala bu arada? O bir ara sıkıntı falan olmuştu. O durumlardan dolayı falan mı acaba? Gerçi öyleydi galiba. Çin'le falan sıkıntı oluşmuştu ya. Uygur Çinleriyle falan, Uygur Türkleriyle falan muhabbete destek vermediği için. O ne olmuştu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Lisa hakkında video istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.